Merhaba arkadaşlar, tekrar son dersimizde sizlerdeyiz. Umarım verimli bir dönem geçirdiğimizi düşünüyorum. Şimdi bir toparlayıcı bir giriş metni olarak, giriş konuşması olarak bir şeylerden bahsetmek istiyorum size. Görsel iletişim ya da grafik tasarım günümüzde olduğu gibi gelecekte de popüler bir meslek olarak olmayı sürdürecek. Bir ders dönemi boyunca görsel kültürün öncelik kazandığı günümüzde grafik tasarım alanı ne gibi değişime uğruyor ve tasarıma olan ihtiyaçlar üzerine birkaç örnek çalışma yaptık. Çok fazla pratik imkanımız olmadı ama aşağı yukarı çevremizde gördüğümüz o etkileşime geçtiğimiz her şeyin farklı bir disiplinler sorumluluğunda olduğunu, geliştiğini, doğanın sonucu olmayan her şeyin bir tasarım sonucu olarak önümüze çıktığını söyleyebiliriz. Tasarım düşüncesi genellikle çözüm geliştirir arkadaşlar. Gereksinimi karşılar, içinde yaşadığımız o kültürel, toplumsal eğilimlere yön verme potansiyeline sahip bir firmaya, bir markaya yaratıcı çözümler, yeni yollar açar, yeni vizyonlar kazandırır. Günümüzde tabii ki iletişim çok büyük mecralarda devam ediyor. Özellikle yeni medyanın gelişmesiyle birlikte. Bunların birçoğunu grafik tasarım ögesi olarak önümüze çıktığını söyleyebiliriz, değil mi? Grafik tasarım alanında günümüz ihtiyaçları doğrultusunda ve teknolojinin de yeni getirdiği imkanlarla yeni iletişim kanallarını ortaya çıkartıyor ve buna göre şekilleniyor. Ve bu alan sürekli kendisini yenileyen bir alan. Geçen son iki dersimizde işlediğimiz Flourish Studio, Data Wrapper, Raw Graphs gibi verinin, büyük datanın görselleştirdiğinden bahsetmiştik. Peki tasarım alanı yakın gelecekte neler bekliyor? Aslında bu geçenlerde de bahsetmiştim. Amerikan Grafik Sanatlar Enstitüsü 103 ülkede 5437 tasarımcı üzerinde bir araştırma gerçekleştirdi ve bu katılımcıların %42'si yakın gelecekte tasarımın daha dijital, mobil, etkileşimli ve çok yönlü, daha çeşitli becerilere ihtiyaç duyan bir alana evrileceğinden bahsetmiş. Dediğimiz gibi burada temel amacımız, iletişimin temel amacı daha fazla topluluk, daha fazla insan odaklı ve veri odaklı deneyimleri bu dijital uygulamalar üzerinde sunma üzerine görüş belirtmiş diyelim. Yine araştırmaya katılanların %28'i çevrim içi davranış ve izleme modellerinin ve sanal iş yerlerinin tasarımda daha çok yer tutacağı görüşünde. Yani bu bize gösteriyor ki artık grafik tasarımda yeni, özellikle Metaverse evreninden bahsedildiğine göre değil mi? Dijital görselleştirmede yine yeni nesil görselleştirme araçlarıyla sunma ihtiyacı insanoğlunun bitmeyecek. Dolayısıyla bizler neler yapmalıyız? Bizim vizyonumuzu ya da eğitimimizi ne yönde geliştirmeliyiz konusunda aslında bize büyük bir fikir veriyor. Yani insanoğlu insanlık tarihi kadar eski dediğimiz kendini çizerek anlatma hikayesi yine devam edecek arkadaşlar. Bu nedenle tasarımcıların yaşam boyu öğrenme konusunda proaktif davranmaları ve bunu alışkanlık olarak benimsemeleri önemli değil mi? Hepimiz sonuna kadar, yani meslek hayatımız boyunca da öğrenmeye devam ediyoruz. Kendi öğrenme planlarımızı belirliyoruz. İnternet eskiden bir veriye, bir bilgiye ulaşmak hakikaten zordu ama şimdi online eğitimler var, videolar, podcastler değil mi? Eğitim videoları çeşitli öğrenme olanakları sağlıyor bize. Bu noktada bize tek ihtiyacımız olan şey yabancı dilin geliştirilmesi ve literatürün yakından takip edilmesi önemli. Bunlar online kaynaklar üzerinden güncel tipografi çalışmaları, bilgi grafikleri, veri görselleştirme, hareketli afişler değil mi? Bugün artık billboard dediğimiz reklam tasarımında da bize neler karşılıyor arkadaşlar? Hareketli afişler önümüze çıkıyor. Sanal gerçeklik üzerine yakında birçok çalışmalar yürütüldüğünü, kişiye özel reklam gösterimleri, kişiye özel reklam tasarımlarının da öne çıktığını algoritmalar vasıtasıyla artık özellikle dijital kültürlerde önümüze çıkıyor. Peki bu konuyla ilgili biz neler yapacağız? İşte dediğimiz gibi kimlik tasarımları, ürünler, ambalaj tasarımları ya da habercilik anlamında verinin hedef kitle üzerinde etkili bir şekilde sunulması için bu güncel literatürleri, güncel gelişmeleri yakından takip etmeliyiz. Büyük firmalar mesela tasarımcıları genellikle strateji ve ürün geliştirme artık eksenli düşünmeye başladı. İşte bu yönde de biz bir ürün geliştiricisi şeklinde de yaklaşmamız gerekiyor. Bir markanın görünürlüğünü, sunum aşamasında özellikle artık yeni fikirlerle kendini ifade edebilmesi için ne yapmalı grafik tasarımcı? Bu konuda da yenilikçi bir tavırla hareket etmek durumunda. Günümüz koşullarında dijital iletişim ağlarında değil mi, tüketime sonsuz seçenek var ve bir sürü marka var ve bunlar daha çok interdisipliner hareket ediyor. Bu projeler sosyal sorunlarda, sosyal sivil toplum kuruluşları değil mi, bir problem çevreyle ilgili mesela sivil toplum örgütleri artık Bu projeleri üretecek grafik tasarımcılara çok fazla ihtiyaç duyuyor. Sadece bizim algımızda olan o matbaa eksenli ya da işte geleneksel masaüstü tasarımından ziyade artık daha çok dijital yönlü grafik tasarımcılara ihtiyaç olmuş durumda. Biz sizlere mesela bu derslerimiz boyunca ne anlattık değil mi? Uzmanlaşma, bir alanda uzmanlaşma özellikle iletişim alanında çalışan arkadaşlar için hedef kitleye göstererek anlatma, çizerek anlatma, bilgilendirme tasarımıyla sunma konusunda çok kapsamlı eğitimler aldınız. Bununla ilgili, yani bu alanın gereksinimlerine yönelik güncel bir grafik tasarım eğitimi aldığınızı söyleyebilirim çok rahatlıkla. Bu eğitimi artık sizler üstüne işte animasyon, etkileşim tasarımı gibi daha hani üst düzey eğitimlerle devam etmenizi istiyorum açıkçası. Bununla ilgili bir kariyer planı oluşturduysanız mutlaka bir yüksek lisans veya daha sonrasında da bir doktora şeklinde ilerlemeniz, yani eğitim tarafını meslek hayatınız boyunca devam ettirmeniz önemli. Bu kısa giriş konuşmasından sonra arkadaşlar sizlere bugün hani final ödeviniz olan CV tasarımı ile ilgili bir sunum yapacağım. Bunu söylemiştim size. Dolayısıyla hani bunu niçin yapıyorduk? Aslında aldığımız eğitimi bir şekilde tamamlayıcı, pekiştirici bir eğitim olarak aslında final ödeviniz bir eğitim şeklinde ilerlemesini istemiştim. Şimdi burada bir üretmiş oldum. Bir sahte CV diyebilirim. Ama bu aşağı yukarı bir CV'de olması beklenen içerikleri buraya koyacağız. Yine tabii ki Illustrator konusundan devam edeceğiz. Bununla ilgili elimizde ihtiyaç duyabileceğimiz ikon setlerini, fontları daha önceden kurguladım tabii ki. Daha hızlı bir eğitim videosu olabilmesi için. Şimdi CV neden önemli arkadaşlar? Aslında bir kuruma müracaat ettiğinizde sizi ilk defa karşılayan ve sizinle ilgili en iyi fikri veren şey CV'nizdir. Yani özgeçmişiniz ve yeteneklerinizi anlatmaya yardımcı olan bir sunum şekli diyebiliriz buna. Dolayısıyla burada kendinizi iyi ifade edebileceğiniz şey aslında aynası iştir kişinin diye atasözü var değil mi? Ne kadar güzel. Çok fazla bir şey anlatmanıza gerek bırakmadan kendinizi ifade edebileceğiniz en iyi platform veyahut da kurumla ilk karşılaştığınızda en iyi doneye götüreceğiniz bir tane CV'dir. Dolayısıyla bunun iyi olması mutlaka pozitif yönlü bir etki oluşturacaktır. Çünkü eğer siz bir grafik tasarımcıysanız öncelikle kendinizi iyi anlatan, o çizginizi iyi anlatan, tasarım bakışınızı iyi anlatan bir CV'ye sahip olmanız gerekiyor. Şimdi öncelikle bir A4 ölçüsünde bir çalışma olacak bu.
bu A4 çalışması üzerinde bilgiyi kategorize ederek sunacağız. Ne demek o? Yani şuradaki elimizdeki bilgiyi bir bölümlere ayırmamız gerekiyor ki bir bilgi karışıklığına neden olmamak adına ve tasarımımızda her zaman söylediğimiz gibi bilginin kendisi yönünü verecek bize. Ne koymalıyız, nasıl bir tasarım ilerlemeliyiz. Hareketli bir grafik tasarımı olacak. Çünkü grafik tasarım biraz daha dinamik bir alan. Daha grafiksel ögelerimizin daha hareketli olması beklenir böyle bir tasarımda. Dolayısıyla hemen hızlıca artboard'umuz üzerine çalışmaya bakalım. Ölçülendirmemizi kontrol edelim. Şurada bakın 210'a 297 şeklinde bir A4 çalışması bu. Bundan bir çıktı alabilmenizin kolaylık olması adına da A4 olarak ilerleyeceğiz. Şimdi bilgilerimize baktığımızda arkadaşlar, evet, isim, ünvan, işte kısa bir tanıtıcı, kendinizi ifade ettiğiniz bir yazı adresiniz ve bugüne kadar özgeçmişinizde bulunan kariyerinizdeki deneyimlerinizi buraya koyacağız bu çalışmamızda. Bir kişisel bilgileriniz olacak, işte basitçe yaşınızı belirten, her CV'de olması beklenen içerikler olacak. Yine yetenekler olacak, ilgi alanları ve eğitiminiz tabii ki CV'nizde olması beklenir. Dolayısıyla iki yönlü bir tasarım planı planlayacağız. Yani bir tarafta kişisel bilgiler, bir tarafta da yeteneklerin olduğu bir CV olacak arkadaşlar. Şimdi bir Illustrator sahnesi önünüze açıldığında biliyorsunuz rulerlarınız eğer yoksa Ctrl R tuşuna basarak aktif edin ki bilginin sistemli bir şekilde yerleşmesi için bu kılavuz çizgilerini buradan çekip ortalayarak bir tasarımınızdaki o hiyerarşik akışı, bilginin akışını yönlendirmeniz gerekiyor. Şimdi iki yönlü bir bilgi tasarımı yapacaksak eğer, iki tane farklı kategorinin akışa ya da grafik akışına yön vereceksek biz ne yapmalıyız? Öncelikle bir şekille başlayalım. Daha önce kolaylık olsun, vakit kaybetmeyelim diye bu renkleri ben ayarladım buraya. Şöyle bir zemin çizeceğim. Eyedropper aracı değil mi? Bir rengi taşımaya yarayan, bir nesne seçiliyken bir rengi transfer etmeye yarayan çok etkin kullandığımız bir tool'du. Bunu buraya çekelim. Evet. Şimdi iki yönlü bir veri akışı olacak burada. Daha sonra bir de hani buradaki çalışmaları kontrol 2 ile kilitliyorduk. Yani daha sonra elimize takılmasın diye. Evet, şöyle iki yönlü bir çalışma yöntemi deneyelim. Şimdi artık hızlıca buradaki verileri transfer etmeye başlayacağız.
Olarak eklememiz iyi olur diyeceğimiz bir şey daha var. Buraya neler yapacaktık? Evet. QR kod uygulaması nasıl yapılıyor ona bakalım. Şimdi burada adresimiz var. Neler olmalı? Zaten burada öncelikle vCard ya da telefon uygulamalarında okutulduğunda telefon otomatik olarak gelmesini istediğimiz kısım burası. Buraya ismimizi yazıyoruz. Buraya da soy isim, hatta buraya ikinci ismimizi de buraya yazalım. Evet. Grafik tasarımcı. Başka bir şey. Burada acil olanları yazalım. Hepsini doldurmak zorunda değiliz. Bizim olmasını istediğimiz şeyleri dolduralım. Evet. Şuraya şehrimizi yazalım. Ankara. Evet. Web sitemiz ya da bir Behance hesabımız varsa bunu yazabiliriz. b.net/Mevlüt Eren yazalım. Evet. Başka telefon numaramızı yazalım. Buraya tabii ki bu bir herhangi bir numara yazdım ben. Create dediğimizde uygulama bize onlinebarcodegenerator.net bize EPS yani kapsül olarak bize barkodumuzu üretti. Buraya gelelim tekrar. Şuraya beyaz bir kutu daha oluşturacağım daha sonra. Place diyerek indirmiş olduğumuz kare kodumuzu buraya çağıracağız. Evet. Yani bu çok hızlı bir etkileşim için CV'den direkt ya da kartvizitten daha önceki derslerimizde anlattığımız gibi kişisel bilgileri bir dijital uygulamaya bilgi olarak gönderen bir kodlama biçimi QR kod uygulaması. Bu da yenilikçi bir bakış olduğunu anlatmak için, dijital uygulamalara hakimiyetimizi anlatmak adına önemli. Evet, final ödevimiz aşağı yukarı böyle. Buradan önceki bölümleri hızlandırılmış olarak size video yapacağım. Finaliniz bu arkadaşlar. Kendinize ait bir CV tasarlamanızı istiyoruz. Bir A4 çıktısına çıktı olarak yapmanız yeterli. Bundan daha fazla farklı yapmak isteyen arkadaşlarımız yapabilirler. Değişik uygulamalar yapabilirler. Renkleri değiştirebilirsiniz ya da kendi hayal gücünüzde olan başka bir şurada da bakın otomatik seçme, renk seçmeyi göstereyim yeri gelmişken. Buradan da istediğiniz bir rengi buraya çağırabilirsiniz, değiştirebilirsiniz artık tek renk üzerinde çalıştığımız için farklı farklı renk uygulamaları yapabilirsiniz. Bu renk konusunu size bırakıyorum ama aşağı yukarı böyle bir çalışma bekleniyor sizden arkadaşlar. Hepinize final ve final haftasında hepinize kolaylıklar diliyorum. Teşekkür ederim.